Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayat ekmekten tavanın içerisinde enfes bir pizza hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Geniş bir kabın içerisine 1 su bardağı süt, bir tane yumurta, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını ekledim. Yumurta pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. Daha sonra ince ince doğramış olduğum bir tutam maydanozu ekledim ve yeniden çırptım. Yarım bayat ekmeğim var. Bayat ekmeği ince ince doğruyorum. Böyle küçük küçük lokmacık olacak şekilde doğradım. Doğramış olduğum ekmekleri hazırladığım karışımın içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Böyle ekmekler yumuşayıncaya kadar karıştırdım. Pizzamızı hazırlayacağımız tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı aldım ve fırçayla her tarafına yaydım. Hazırlamış olduğum ekmek süt karışımını da tavanın içerisine kaşıkla yaydım. Tavanın içerisinde açık kalmayacak şekilde her tarafına yayıyorum. Bir kasenin içerisinde sos hazırlıyorum. Yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı aldım. 1 çay kaşığı kuru biberiye, kaşık ucuyla tuz, 1 çay kaşığı pul biber, çay kaşığının ucuyla karabiber ekledim. Sosu güzelce karıştırıyorum. Tuz miktarını salçanızın tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosu kaşıkla bu şekilde tavanın içerisine yayıyorum. Sonra kaşığın arka kısmıyla her tarafına yaydım. Dilerseniz fırça da kullanabilirsiniz. Rendelemiş olduğum kaşar peynirini bu şekilde gezdiriyorum. Daha sonra bir tane yeşil biberi bu şekilde doğrayıp onu da tavanın içerisine tane tane olacak şekilde yaydım. Evdeki malzemeleri kullanabilirsiniz. Dilerseniz sadece bu şekilde de pişirebilirsiniz. Benim evde biraz salam vardı, onu da doğrayıp üzerine ekledim. 7-8 tane zeytinin çekirdeklerini çıkardım. Onları da halka halka olacak şekilde doğrayacağım. Evet, bu şekilde doğruyorum. Dilerseniz zeytin kullanmayabilirsiniz de. Bu şekilde tavanın içerisine yerleştiriyorum.
Üzerine kaşar peyniri de gezdirip ocağımın başına geçeceğim. Pizzayı ocağın üzerine aldım. Ocağımı kısık ateşte yaktım. Tavanın kapağını kapattım. Tam 16 dakika bu şekilde pişirdim. Kaşıkla şöyle bir kontrol ediyorum. Pizzamız yerinden oynuyorsa pişmiş demektir. Pizzamız pişmiş. Şimdi servis edeceğim tabağıma alıyorum. Evet, servis edeceğim tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi muhteşem. Lezzeti şahane. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Hem evdeki bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş olursunuz, hem de lezzetli bir pizza yemiş olursunuz. Bir de şöyle kesip dilimini birlikte görelim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.